Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyerek analize başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bir hatırlatma yapalım. Ee, çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Instagram'dan, Twitter'dan olsun, e, hatta ve hatta YouTube canlı yayınlarında olsun. Kesinlikle arkadaşlar şu anda bir yatırım danışmanlığı yapmıyorum. Bakın ücretli bir danışmanlık asla yapmıyorum. Yani dediğim gibi çok fazla teklif geliyor. Özellikle çok fazla para teklifi geliyor. Hatta ve hatta işte hocam parayı size yollayalım, siz değerlendirin, işte kâra ortak olan falan, bu tarz söylemler çok fazla geliyor. Arkadaşlar şu anlık kesinlikle reddediyorum ben bunu. Ee, sebebi dediğim gibi büyük bir sorumluluk gerektiriyor bu. Ve ben çevremdeki insanlar dışında şu an asla e, bu yük altına kendimi sokamam. E, çünkü uğraştığım tek iş bu değil. Evet, belki uğraştığım tek iş bu olsaydı, yani e, tutup ben bütün vaktimi buraya ayırmış olsaydım kesinlikle ve kesinlikle e, bu işi yapmak isterdim. Ama dediğim gibi şu an ben bu tarz bir işle uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda bir sorumluluk gerektiriyor ve bu sorumluluğun altına bütün vaktimi buraya ayırmazken bulaşmak istemem. Mesela bugün video atmam lazım sabahtan beri ve bakıyorsun bu saatte anca oturabildim. Hatta şu anda da oturamayacaktım ama e, aceleyle oturdum. Yani dediğim gibi en azından e, hemen videoyu atayım. Artık akşam ilerleyen saatlerde de canlı yayına geçerim diye düşündüm. E, bundan kaynaklı olarak, yani bütün vaktimi buraya ayırmadığımdan dolayı, e, büyük de bir sorumluluk almak istemediğimden dolayı şu an böyle bir işe girişmiyorum arkadaşlar. Yani bu konuda birazcık anlayış gösterirseniz çok mutlu olurum. Dediğim gibi kırmak da istemiyorum ama ben reddettikçe ısrar da çok fazla geliyor arkasından ve ciddi anlamda kırmak istemiyorum ama kırmak istemedi, kırmak istemediğim halde mecburen reddediyorum. Yani siz ısrarcı olmayın. Zaten böyle bir işe başlarsam kesinlikle sizin de haberiniz olur arkadaşlar. Arkadaşlar ben bütün işimi bıraktım. Bundan sonra tamamen YouTube'dayım, tamamen e, piyasadayım derim ve kesinlikle ondan sonra böyle işlere girişebiliriz. Ama dediğim gibi o zaman da girişir miyim açıkçası bilmiyorum. Özellikle e, ciddi meblağlar dönüyor. Bundan kaynaklı olarak arkadaşlar ben böyle bir sorumluluk almak yine istemeyeceğim muhtemelen o zaman da. Ama en azından o zaman da elimden geldiğimi, geldiğince yardım etmeye çalışırım. Yani danışmanlık e, babında yürütebilirim bu işi. Bak o zaman olur. Ama dediğim gibi şu an kesinlikle böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Çünkü ciddi anlamda vakit istiyor bu iş. Bundan kaynaklı olarak bu konuda ısrarcı olmazsanız çok sevinirim. Geçtik. Bu bilgilendirmenin ardından arkadaşlar Bitcoin tablomuza gelirsek. Özellikle dünkü şu kırılımdan sonra bir yükseliş hareketi geldi mi? Evet, kesinlikle geldi. Özellikle baktığımız zaman burada bu hareketin devamı geliyor mu? Kesinlikle burada geliyor gibi görünüyor.
Ve bu hareketin devamında bizim masaya oturacağımız lokasyon neresi? Dün dedim arkadaşlar, yani bu kırılımdan sonra dediğim gibi aslında güzel bir trend dönüş sinyaldir. Özellikle günlük bazda bir yükselen tepe gör-, görüyor olmamız bizim için kritik ve önemliydi. E, günlük bazda bir tepe gördük mü? Evet, kesinlikle gördük. E, bu önemli mi bizim için? Evet, kesinlikle önemli. Üzerine bütün ortalamaların üzerinde bir kapanış gördük bugün ve bu ciddi anlamda önemli bir lokasyonun üzerine çıkmamızdı. Ee, ama ben şu an masaya girdim mi? Kesinlikle girmedim arkadaşlar daha. kırk bin sekiz yüz ha, long pozisyonu açtım, o ayrı. Ee, ama onun dışında herhangi bir coin alımı yapmadım. Dediğim gibi belki alır yatarım dedim. Ee, alırsam da duyur, duyuracağımı söyledim. Şu an alım yapmadım arkadaşlar. Ee, muhtemelen bu kırk bin sekiz yüz bandının üzerinde bir kapanış görürsem ben arkadaşlar alım yapacağım. En azından e, buraya göre kendimi şartlamıştım. Buraya göre uzun zamandır plan yapıyoruz ve burayı da görmemizle birlikte ben alım yapacağım. E, şu an için bu noktanın bizim için direnç olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, kesinlikle söyleyebiliriz. Yani burada kırk bin sekiz yüz seksen bandı üzerinde bir kapanış görürsek e, ben buradan masaya gireceğim ve bugün muhtemelen altcoin sepetini paylaşırım ki siz de erken safhada bunu alabilin diye aldığımda topluluk ve Twitter'dan duyururum arkadaşlar. Ben yapmış olduğum sepeti alımını yaptım derim arkadaşlar. Veya hemen şeyi hazırlarım. E, coin listesini hazırlarım. Hızlı bir canlı yayınla burada alımı, alımı birlikte yapmış oluruz. Yani dediğim gibi alım seviyem benim burası. E, şu an hala bekliyorum. Evet, bir tık daha. E, çünkü ciddi anlamda sıkıntılar var piyasada. Bu sıkıntılardan kaynaklı olarak yüklü bir alım yapmayı yapmayacağım kesin arkadaşlar burada. Peki bu sıkıntılar nedir? Bu sıkıntılara gelelim öncelikle. Haftalık kapanış geldi bildiğiniz üzere. Hemen o haftalık kapanışla başlayalım biz. Şimdi arkadaşlar biz geçen haftada belirttiğimiz üzere burada bir haftalık kapanış daha gelirse yeşil mumla, hatta iki hafta öncesinde belirttik. Yani arkadaşlar şu mumdan sonra böyle üç tane bir yeşil mum gelir, ondan sonra düşüşe devam eder muhabbetini bundan iki hafta önce yapmıştık. E ve baktığımız zaman iki tane yeşil mum geldi ve mantıken o konuşmamıza dayanarak diyebiliyorum ki e, bundan sonraki haftada büyük bir kırmızı mum riski var. Neyden kaynaklı? Büyük bir kırmızı mum, arkasından üç tane yeşil mum, bu orta bandı geçmeyecek seviyede ve arkası, arkasından büyük bir kırmızı mum. Yani formasyon gereği böyle bir hareket mümkün mü? Kesinlikle şu an haftalık bazda böyle bir hareket görme potansiyelimiz var. Şimdi birinci sıkıntı bu. Bir diğer sıkıntı, bir diğer sıkıntı da arkadaşlar şöyle baktığımızda burada çok net bir omuz baş omuz formasyonunun oluşması için ee, bir kendimize fırsat verdik açıkçası. Şimdi baktığımız zaman burada tepe lokasyonunu yaptıktan sonra e, bir sonraki mumda eğer gerçekleşirse bu bahsettiğimiz olay, hani çizdik ya Böyle bir omuz baş omuz şey, e, kırmızı mum, büyük bir kırmızı mum, arkasından üç tane yeşil mum, arkasından daha büyük bir kırmızı mum. Şimdi bu gerçekleşirse biz burada daha büyük bir kırmızı mum görürsek zaten e, mantıken buradaki omuz baş omuz da çalışmış olacak ve hedeflerine doğru gitme potansiyeli var mı? Evet, kesinlikle bu potansiyeli konuşuyor olacağız arkadaşlar. E, bunun da hedeflerine baktığımızda on iki on üç bin bandına doğru bir hedef veriyor bize. E, bu da ciddi anlamda sıkıntılı bir sürecin başlangıcı olur ki e, burası gerçekleşirse zaten ne bekliyorduk biz? Uzun bir ayı sezonu bizim masamıza girmiş olacak arkadaşlar. Şimdi bu tehlikeler var ama bu tehlike var diye biz e, tutup komple şeyi bırakacağız mı? Masadan ayrılacağız mı? Evet, kesinlikle ayrılmayacağız arkadaşlar. Yani dediğim gibi biz plana sadık ilerleyeceğiz. Yani böyle bir risk var. Buna göre de temkinli hareket edeceğiz arkadaşlar. Evet, sepetlerimizi yapacağız ama bu riski de hiçbir zaman unutmayacağız şu an için. Ha, bu risk ne zaman biter açıkçası? Şöyle bir baktığımızda özellikle şu bandın seviyesinde e, bir yükseliş hareketi gelirse, bu bantta niye böyle gözüküyor? Bu bantla oynamışız biz muhtemelen. Bir düzeltelim bunu. Bu bantla neden oynanmış? Şöyle bir alalım tekrardan, düzeltelim arkadaşlar. Hı. Şu an daha düzgün değil mi? Aynen, tamam. Hı. Şimdi bu lokasyona baktığımız zaman e, özellikle şu bandın üzerine çıktıktan sonra normal şartlarda bu formasyon bozulur. Ama küçük bir hata payımız olmalı mı? Kesinlikle burada küçük bir hata payımız olmalı. E, bundan kaynaklı olarak özellikle biz burada kırk dört kırk beş bandının üzerlerini görürsek e, bu formasyonu bence tamamen masadan kaldırabiliriz arkadaşlar. E, dediğim gibi bu bizim için önemli. İkinci husus zaten burada bahsettiğim gibi bir kırmızı mum beklentisi içerisinde olacağız. Dediğim gibi çalışır çalışmaz mum grafiklerini normal şartlarda çok takip etmiyorum ki isimlerini bile doğru düzgün bilmiyorum. Bakın e, bu tek grafikler hariç. E, özellikle mum grafiklerinde oluşan bu çoklu grafiklerin neredeyse isimlerini dahi bilmiyorum birçoğunun. E şimdi bundan kaynaklı olarak arkadaşlar mum grafikleri de çok e, iyi çalışan grafikler değil dediğim gibi. E, buna göre hareket etmek çok mantıklı olmayacak. O zaman biz ne yapacağız? Bu aklımızda duracak. Yani büyük bir kırmızı mum görme potansiyelimizi aklımıza, aklımıza yazacağız. Ve ne bekleyeceğiz arkadaşlar? Ee, yükselişleri takip ediyor olacağız. Gelelim dört saatlik grafiğe hemen. Tekrardan buraları geçtik. dört saatlik grafiğe geldiğimizde şimdi bizim direnç lokasyonumuz neresi? Burada baktığımız zaman kırk bin sekiz yüz hattı bizim direnç lokasyonumuz. Yukarı yönlü tekrardan baktığımızda kırk üç bin hattına kadar bir e, yükseliş bekleyebilir miyiz buradan sonra? Evet, kesinlikle bekleyebiliriz. Özellikle şu an destek lokasyonu olarak verebileceğimiz seviye neresi? Burada kırk bir kırk bin yüz elli bandı bizim için destek lokasyonu mu? Kesinlikle destek lokasyonu. Aşağı yönlü indiğimizde baktığımız zaman burada Fibonacci hattımız e, bizim destek direnç hattı oluşturuyor mu? Evet, kesinlikle burada Fibonacci hattımız e, destek direnç lokasyonu oluşturuyor bizim için. Onun bulunduğu seviye kaç? otuz dokuz bin yedi yüz bandı bizim burada Fibonacci sıfır iki yüz otuz altının bulunduğu seviye.
Ondan sonra aşağı yönlü bir çöküş hareketi gelirse de e, dediğim gibi bu mor çizgiye kadar bir düşüş hareketi bekleyebiliriz. Bakalım burada bir M A yirmi birimiz var. Bu M A yirmi bir de bize destek çıkacaktır. Onun bulunduğu şu anki düşüşte bulunduğu seviye otuz yedi bin yedi yüz bandı arkadaşlar. otuz yedi bin yedi yüze kadar bir geri çekilme potansiyelimiz var. Ee, buradan sonrası için dediğim gibi ben umutluyum arkadaşlar. Özellikle şu bandın üzerinde normalde sepet yapacaktım. Dominans tarafında sıkıntı olmasaydı e, bu sepeti de muhtemelen e, şu an paylaşıyor olurdum. Belki de şu an e, bu yoğunluğum olmamış olsa paylaşıyor olurdum. dört saatlikte yeni bir yükselen tepe yaptık. Burada bir sıkıntı var mı? Kesinlikle burada büyük bir sıkıntı var arkadaşlar. Dominans tarafındaki sıkıntı devam ediyor. Keza Bitcoin'deki bu yükselişte altcoin'ler ciddi anlamda pasif kaldığını görüyoruz altcoin tarafının. Ee, şöyle birkaç tane altcoin'e mesela burada bakmak istiyorum yine ben. Mesela hızlı hızlı arkadaşlar şöyle bir bakalım. E, Neo tarafına baktığımızda mesela burada bir yükseliş hareketi gelmiş mi? Gelmiş. Ama normal şartlarda düşerken Bitcoin'in iki katı düşen Neo, e, baktığımız zaman aslında Bitcoin kadar bir artış gerçekleştirdiğini söyleyebilir miyiz? Evet, kesinlikle söyleyebiliriz. Ve trend kırılımı gelmiş mi aslında burada Neo'da? Bence hala trend kırılımı arkadaşlar burada Neo'da e, görebilmiş değiliz. Ee, özellikle şöyle bir baktığımızda burada bir süper trend kırılımı gelmiş. Bak bu bizim için önemli ama yine de şu bandın üzeri bizim için daha güvenilir bölge olacak mıdır? Evet, kesinlikle daha güvenilir bölge olacaktır. Ama dediğim gibi sepet yaparken tabii ki bu seviyeden almayı daha çok tercih edeceğim ben de. Mesela birkaç tane coin bakalım hemen. Yükselişlerini göstermek adına. Mesela burada da Tron tarafına da baktığımız zaman şimdi Bitcoin tarafında yüzde onun üzerinde bir yükseliş hareketi varken burada Tron tarafında yüzde onluk bir yükseliş hareketi görüyoruz. E şimdi böyle olunca ciddi anlamda altcoin'lerde hala bir yavaş geri çekilme, belki de pardon yavaş ilerleme, belki de bir geri çekilme görme potansiyelimiz var mı? Kesinlikle var. Mesela Tron'da da şu an baktığımızda e, burada sıfır nokta sıfır yetmiş bandında tutunduğunu görüyoruz. E, bizim şimdi bu lokasyon arkadaşlar açıkçası e, sepete ekleme yaptığımız lokasyonlardan bir tanesiydi bizim. E, sıfır nokta sıfır altmış altı bandı. E, şimdi mantıken baktığımız zaman bu banttan daha öncesinde biz sepetlere ekleme yaptıysak eğer, E şimdi e, bu bantta bizim için alım konumu olacak mı? Mesela ekleyeceğimiz coinler arasında olabilir arkadaşlar mesela Tron. Ve ciddi anlamda bu tarz çok fazla coin var arkadaşlar. Dediğim gibi dominans bir tık daha yukarı hareket eder belki. E, burada altcoin'ler bir tık daha yavaş hareket eder. Ama şöyle bir durum oluyor, dominans yukarıya hareket ettiği süre boyunca altcoin'lere hareket alanı oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Bakın burası da önemli. Şimdi eğer buradan Bitcoin yeni rekorlara doğru giderse evet dominans tarafında bir tık daha yükselme göreceğiz. Ama bundan sonrası için mesela dominans burada kırk seviyesine kadar düştü. Nereye kadar bekleyebiliyorduk? Zaten bizim hedefimiz kırk otuz beş bandıydı. E şimdi mantıken baktığımız zaman e, burada beş puanlık bir Hareket alanımız varken dominansın yükselmesiyle birlikte buradaki hareket alanımızı e, çok daha artırmış olacağız açıkçası. E, böyle de bir avantaj sağlıyor mu? Evet, kesinlikle böyle de bir avantaj sağlıyor. Zaten yükselen trende dönmüş durumdayız. E, madem gidiyor buradan, altcoin'ler bir tık daha böyle yatay hareket etsin. Ondan sonra Bitcoin'deki net yükseliş hareketlerini gördükten sonra artık hani hiçbir tereddüt kalmadıktan sonra e, altcoin toparlamaya da başlayabiliriz. Yani bir sepet yaparız şimdi. Mesela bu hareketleri, Bitcoin'deki yeni rekorları gördükten sonra e, yeni sepetler eklemeye başlarız ki altcoin'lerin burada ciddi anlamda fiyatlanmaması bizim aslında orada avantajımıza olmuş olur. Gelelim tekrardan Bitcoin'e. E, Allah'tan kısa bir video olsun istiyordum. Uzadıkça uzadı. E, Bitcoin tarafında da anlatacak çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu kırılımı bekliyorum. E, sepet için beni beklemeyebilirsiniz dediğim gibi. E, ben bir sepet listesi çıkartacağım bugün, muhtemelen sizlerle de paylaşırım. Özellikle şu bandın üzerinde e, teyitli bir kapanış görmem durumunda da ben bu sepeti yaparım arkadaşlar. Paylaşacağım sepeti bugün içerisinde paylaşmış olurum dediğim gibi. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.